Merhabalar sevgili Koç ve yükselen burcu Koç, Ay ve Stellium Koçlar da dinleyebilir arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi. Hoş geldin sevgili Koç burcu. Umarım sağlığın, sıhhatin, keyfin yerindedir. Bakalım 2025 Ekim ayında senin için akacak olan enerjiler nelerdir sevgili Koç burcu? Son kez kartlarımı senin için karıştırıyorum. İlk kartımı aldım. Çok böyle tatlı ve minnoş bir enerjiyle başladık. Tılsım onlusu, kupa dörtlüsü, değnek yedilisi. Yani koçların illa böyle arkadaşlar, illa böyle mücadele edecek bir şeyi olacak yani gerçekten. Ama bunun 7 olması çok hoşuma gitti. Demek ki burada bir rahatlama var demektir. Kılıç dokuzlusu, ermiş kartı. Kartlarımızın hepsini açacağım ve yorumları bu şekilde yapacağım arkadaşlar. İmparator ve ne zaman Koç burcu açılımı yapsam mutlaka sizin kartınız geliyor İmparator. Yani her zaman diyorsun ki ben buradayım. Ne olursa olsun ben buradayım. Ne olursa olsun yıkılmadım, ayaktayım diyorsun sevgili Koç burcu. Bakalım kule kartı. Birilerine çok kızıyorsun, birilerine çok kızıyorsun. Bak ayın ilk mesajı. Şimdi önce arkadaşlar dikkat edilmesi gereken şeylerden bahsedeceğim. Sonrasında kariyer ve aşk olarak gideceğiz her zamanki gibi. Bakalım değnek dörtlüsü. Aşk derken değnek dörtlüsünün gelmesi. Dünya kartı. Bakalım güç kartı. Ay, çok güzel gidiyoruz şu an. <gasps> Yepyeni bir şey var bu ay. Bu ay yepyeni ve sıfırdan başlayabileceğin bir şey var. Ve bu sana çok güzel gelecek sevgili Koç burcu mahkeme kartı ile birlikte. Şimdi öncelikle tabii ki destek kartlarımız da olacak arkadaşlar. Şimdi böyle tatlı tatlı başlayalım. Önce dikkat etmen gereken etkilerden bahsedeceğim. Şimdi sevgili Koç burcu özellikle ayın 9'una kadar. 9 9 bakın 9 kılıç dokuzlusu ermiş zaten 9 sayısı. O da yine 9. Şimdi ayın 9'una kadar böyle birazcık huzursuzluk olabilir. Geceleri uyuyamayabilirsin bir konuyla ilgili. Bu senin hem duygusal hayatını ilgilendiren konu hem de aile hayatını ilgilendiren konu. Ve özellikle de ayın 4'ü civarı arkadaşlar. Şimdi tarotta tarih veriyorum ama her zaman ne diyorum? 5 eksi 5 artı olarak alın. Çünkü bu enerji okuması olduğu için sevgili Koç burcu. Şimdi burada ayın 9'una kadar gece uykusuzlukları ve huzursuzluklar olabilir. O yüzden bunu dengelemen çok önemli olacak. Öncelikle kaygı, kuruntu, endişe, vesvese bunlardan uzak durman gerekiyor.
Ve burada hani bir fırsatı kaçırmak üzere olabilirsin ile ilgili mesaj verdi. Onları zaten anlatacağım da. O yüzden şimdi dikkat etmen gereken şeyler. Ayın 9'una kadar gece huzursuzluklar olabilir. Uyku düzeninde sıkıntılar olabilir. Burada birazcık endişe çalıştırdığın konular söz konusu. Olacak mı, olmayacak mı, nasıl olacak dediğin durumlar var. Bunlar seni birazcık üzebilir. Bu da sende gece uykusuzluğu oluşturabilir. Bu konuda kafanı ve zihnini rahatlatabilecek çalışmalar yapmak çok iyi gelecektir. Sanatla ilgilenebilirsin. Yani bilemiyorum, belki kendine bir hobi edinebilirsin. Hani herkesin sevebileceği ve hoşlanabileceği şeyler çok farklıdır. Yüzebilirsin, spor yapabilirsin. Ayın genelinde mesela spor yapmak özellikle yapmayanlar için çok çok iyi gelecektir. Ve sabahları erken kalktığında mesela 4-6 arası arkadaşlar, kaçta uyanıyorsun bilmiyorum ama ona göre ayarlarsın. Özellikle o saatlerin temiz enerjisiyle nefes çalışmaları yapmak sana çok iyi gelecektir. Şimdi burada korku, kaygı var. Bunları sağaltman lazım. Bunlarla ilgili mesajları da verdim. Bir diğer etki ise dikkat etmen gereken bir diğer sırayla gidiyoruz arkadaşlar, tamam. Dikkat etmen gereken bir diğer etki ise özellikle ayın 10'una kadar, özellikle 10'una kadar, özellikle 10'una kadar. Ama ayın genelinde de bu enerji aktif olabilir. Fevri hareket etmemeye dikkat et. Gaza gelmemeye dikkat et. Ağzından çıkanları gerçekten düşünerek söylemeye dikkat et sevgili Koç burcu. Hani bir anlık böyle gazla, bir anlık öfkeyle çok böyle saçma sapan bir şey söyleyebilirsin. Bu da seni olumsuz etkileyebilir. Ani, hadi bunu yapalım, hadi şunu yapalım, sen benim kim olduğumu biliyor musun gibi. Karşıdan da bu tarz etkiler gelse, saldırılar gelse hiç o taraflı olma. Hiç muhatap dahi olma sevgili Koç burcu. Burada diyor ki kaliteni, üslubunu koru. Rumi'de çok güzel bir kart vardı. Şimdi burada imparatoru görünce aklıma o geldi. Yani imparatorun yani başındaki taç gibi ol. Yani diyor ki bak, Ekim ayında asaletini, duruşunu, koçlar, yani koçun kalitesi çok ayrıdır arkadaşlar. Her zaman söylüyorum Koç burcuna olan sevgimi. Bunu korumaya dikkat et. Çünkü bu sende çok ani bitişlere sebebiyet verebilir. Yani saygınlığını bile kaybedebilirsin. Buna dikkat et. Bunun dışında dikkat etmen gereken başka bir şey yok. Sağlıkla ilgili şöyle, özellikle ilk yarısı sevgili Koç burcu. İlk yarısı birazcık böyle bir memnuniyetsizlik olacak sende. Memnuniyetsizlik, tatminsizlik, mutsuzluk ve sürekli bardağın hep boş tarafına odaklanabilirsin. Hatta boş tarafına odaklandığın için ayın ilk yarısı 10'una kadar olan süreç 13 diyebilirsin, değil mi? 5 artı 5 eksi olarak alın. Bardağın boş tarafına bakabilirsin. Memnuniyetsizlik. Şimdi bazılarınız şunu söylüyor olabilirsiniz. Şu an o yankılandı kulağımda. Dolu taraf var mı ki bakalım diyenler de olabilir ama var arkadaşlar. İşte sürekli boşa odaklandığımız için dolu tarafı göremiyoruz. Dolu tarafı göremediğimiz zaman da sistem bizi sıkıştırdıkça sıkıştırıyor. Yani herkesin kendi bireysel süreci çok farklıdır. Herkesin öğrenmesi gereken farkındalık çok farklıdır.
Şimdi bununla birlikte kas kemik rahatsızlıklarına dikkat et. Ayın 10'una kadar dediğim gibi artı eksi olarak alın. 13'üne kadar da alabilirsin. Kas kemik rahatsızlıkları, bel bölgesiyle ilgili rahatsızlıklar olabilir. Bununla birlikte el, ayak, bileklerle ilgili, kemiklerle ilgili rahatsızlıklar, bunlara dikkat et. Bunlarla ilgili ufak tefek, mesela ayın 10'una kadar ufak tefek sakatlanmalar da olabilir. Çarpmalar olabilir. Hani yine de kötü şeyleri iptal iptal diyelim de bel, boyun, sırt bölgesi ağrılar, mesela yani fıtık gibi konular da olabilir arkadaşlar. Bel, ayak, kemik, kemiklerle ilgili, bunlarla ilgili rahatsızlıklara birazcık dikkat et. Bir de ayın ilk yarısı kafa bölgesi. Şimdi 9 serisinden zaten 2 kart çıkmış arkadaşlar. Baş bölgesine de dikkat edin. Ayın 10'una kadar ne bileyim işte arabadan inerken başını çarpabilirsin gibi, binerken başını çarpabilirsin gibi, yine de iptal edelim. Uyarı amaçlı söylüyorum ve ufak tefek baş ağrıları olabilir. Bunlar bu şekilde. Bir de burada stres ve yorgunluktan kaynaklı ya da fazla çalışmaktan kaynaklı. Bunlar sende ufak tefek sağlık sıkıntıları oluşturabilir. Enerji akışı bu şekilde arkadaşlar. Bunun dışında başka bir şey yok sevgili Koç burcu. Şimdi burada aya başlarken aslında çok güzel etkilerle başlıyorsun ama ayın 9'una kadar ben bir memnuniyetsizlik gördüm. Bir memnuniyetsizlik, bir keyifsizlik gördüm. Çünkü burada aile ile ilgili çıkabilecek bazı tatsızlıklar söz konusu. Ailede anlaşamadığın konular, ailede sağlık konuları, ailede maddiyatla ilgili, mirasla ilgili, alım satım konularıyla ilgili birazcık mücadele vermen gereken bir konu var. Ve ayrıyeten sen burada birilerinden özür veya teklif bekliyor olabilirsin. Bir adım, bir haber, bir özür, bir teklif. Ayın ilk yarısına kadar, 9'una kadar özellikle bu böyle tam senin istediğin gibi olmayacakmış gibi. Hani bir şeyler var ama mutsuzsun. Bir şeyler var ama tatminsizsin. Diyorsun ki ben daha fazlasını hak ediyorum. Ben daha fazla çalıştım, daha fazla emek verdim, daha fazla ürettim. Bu olmamalı dediğim bir durum var. Bundan dolayı da birazcık huzursuzsun. İşte alamadığın malların, satamadığın şeyler, bu sana böyle hani bir şey var ortada. Özellikle parayı ve aileni ilgilendiren konular, sağlık konuları, miraslı konular, anlatabiliyor muyum bunlar? Bunlarla ilgili böyle ekstra bir sıkı bir mücadele vereceksin. Fakat ayın 9'una kadar birazcık inişli çıkışlı sancılı geçse de ki bir taraf öyleyken bir taraftan müjde de var. Yani aslında çok güzel şeyler oluyor. Çok güzel şeyler oluyor. Ama sen diyorsun ki ben daha fazlasını hak ediyorum. Yani burada tam olarak böyle istediğin gibi gitmeyen bir şeyler var. Tam bu noktada sevgili Koç burcu bir bak uyarıyla ilgili bakın şunu da unuttum. Maneviyatına çok yönelmen gerekiyor. Dua etmek, maneviyatına yönelmek, gerçekten iyi niyetlerde bulunmak çok önemli olacak. Tam bu noktada sen ben sıkıştım derken oradan sana bir yardım eli uzanacak.
Olgun, yaşlı, bilge, işinde başarılı kişilerden destek alacaksın. Ve orada sıkıştım, ne yapacağım, burası yetersiz, istediğim gibi gitmiyor dediğin noktada bir ışık tutulacak. Her şeyden önce eğer ayın genelinde olaylara, yaşadığın olaylara, durumlara neyse çok bilgece yaklaşırsan, içindeki ermişi dinlersen, olgunlukla yaklaşırsan ki zaten çok zekisindir sen, Koç burcu çok zekisindir. Yaklaşırsan olayların üstesinden pıtır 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 geleceksin. Olgunluğunu koruman ve ataklık göstermeden önce, adım atmadan önce gerçekten önce iç sesini dinlemen çok önemli. Ayın geneline baktığımda özellikle ayın 9'una kadar olan süreç birazcık böyle inzivaya çekilmek isteyeceksin. Yani çok fazla sahada olmak istemeyeceksin. Tamam, işlerini yapacaksın, yeni bir maceraya girişeceksin, yeni bir yolculuk var. Ama daha çok böyle 9'una kadar sanki bir şeyleri olgunlukla dinleyip, değerlendirip içe çekilme. Hani bir taraftan hayatta akarken bir taraftan da geri planda kalma isteğin çok yüksek olacak gibi. Öncelikle yaşı ne olursa olsun, bak yaş olarak senden küçük de olsa, konum olarak senden küçük de olsa, ister büyük olsun, ister hani hangi meslek grubunu yapıyorsa yapsın hiç fark etmez. Burada olgun ve yaşlı bilge ruhlardan destekler alacaksın. Ve burada sen kesinlikle ayın genelinde kendi sağlamlığını ve kendi yerini koruyorsun. Şimdi burada sıkı sıkıya verdiğin bir mücadele var, hak ettiğini alma noktasında. Bu aileden olacak hak, uzun vadeli yatırımların, toprakların, malların, kazançların ya da kendi hayatınla ilgili işin, mesleğin, kariyerin, bir işe girmek, bir iş başlatmak, bununla ilgili verdiğin bir mücadele var. Ayın 13'üne kadar özellikle ilk yarısı 15'i civarı olacak bazılarınız için arkadaşlar. Bir bitiş ve bir sonlanmadan bahsediyor aslında. Yani burada bahsediyor ama bu bitiş sonlanma ne biliyor musun? Geçtiğimiz 7 aydır, bak özellikle geçtiğimiz 7 aydır, 4 aydır ve 10 aydır mücadele verdiğin konular ile ilgili bazı sıkıntılı süreçleri artık sonlandıracaksın. Bu sana zarar verebilecek her şey. Alışkanlıkların da olabilir. O mücadele verdiğin bir türlü halledemedim dediğin bir konu var senin. Bununla ilgili artık sona geliyorsun ve karmik süreçlerde bitiyor. Yani burada bir sonlanma var, bir bitiş var, sonrasından gelen zenginlik. Hani ben kılıç onlusunda her zaman şey derim ya, zenginlikten önce gelen son bir darbe gibi, son bir sıkıntı gibi. Burada sen artık ayın ilk yarısı aşman gereken büyük bir sıkıntıyı aşıyorsun. Sonrasında yepyeni bir sistem kuruyorsun. Yeni bir iş, yeni bir hayat, yeni bir ev, yeni bir yaşam, yeni bir sistem, yeni bir şeyler kurmak var. Şimdi değnek dörtlüsünü biliyorsunuz arkadaşlar. Söz, nişan, evlilik gibi konuları da anlatır. Bazılarınız için bir organizasyon, bir davet, bir şeyleri kurmak, etkinliklere katılma gibi durumlar söz konusu olacak. Bazılarınız için ise hani burada evlenmek, sözlenmek, nişanlanmak, bu yola doğru gidebilirsiniz. 10-10 yani kupa onlusu, tılsım onlusu, 10'lu seriler çok var. Bunun dışında ayın genelinde dik duruşun, güçlü duruşun, Başlatan enerjide oluşun, olayları kontrol ediyor oluşun sana kesinlikle başarıyı getirecek. Yani bu ay senin için gerçekten sana kendini çok güçlü hissettirebilecek, sana kendini muhteşem hissettirebilecek, maddi olarak da manevi olarak da bir tamamlanmak, bir başarı var. Bir eğitim. Mesela örneğin geçtiğimiz süreçlerde bir yerde eğitim aldın, sıkıntı yaşadın. Orayla ilgili bir tamamlanmak, doğru yeri bulmak. Evlilik bir sürecin o noktaya doğru gidebilirsin. Burada bazılarınızda yurt dışıyla bağlantılı konular olabilir, online işler olabilir. Buralarla ilgili başlattığın ve geçtiğimiz yedili vadelerde mücadele verdiğin konular varsa buralarla ilgili artık bir tamamlanma. Zaten burada bir hak edişim var. Bak, mahkemelik konuların varsa bununla ilgili çok güzel haberler gelebilir. Özellikle 20'si ve civarı. Onun için ayrı bir kart alalım. Yani evet, özellikle 20'si ve civarı buraya onunla ilgili olumlu haberler gelebilir. Tamam yani ama burada hani arkadaşlar mahkemelik konuları olanlar varsa böyle birazcık rakipler var, düşmanlar var, mücadele etmen gereken kişiler var. Fakat bununla ilgili de olumlu haberleri alacaksın. Bunun dışında ayın genelinde hayatının kontrolü tamamıyla senin elinde olacak ve burada artık hak edişlerin dağılmaya başladığı bir süreç olacak. Şimdi burada iş yerinde ya da çalıştığın yerde, bulunduğun ortamda alman gereken bir hak var sevgili Koç burcu. Hakkını aramak için sıkı bir mücadele vereceksin. Ve burada sen birilerine hani bana haksızlık yapıyorsunuz, bak o konu neyse, bazılarınızın işle ilgili olabilir, bazılarınızın genel hayatıyla ama bir şekilde işe bağlanan bir şey bu. Haksızlığa uğradığını düşünerek birilerine rest çekebileceğin bir ay olacak bu ay senin. Mahkeme, dava, icralık konular, tabii herkesin dediğim gibi bireysel süreci çok farklı. Bunlar yaşanabilir. Bunlarda çok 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 şanslı olacaksın. Bazılarınızın zaten mahkemeyle ilgili konuları var. Bu konularda şanslısın. Bu konuda için rahat olsun. Ama dik başlı olmamaya, fevri hareket etmemeye dikkat et. Davaların varsa davalarından olumlu haberler alabileceğini gösteriyor. Davalarını kazanabilirsin. Ve aynı zamanda beklenmedik para girişleri olabilir hayatına. Beklenmedik para girişleri, iş fırsatları, sürpriz fırsatlar, sürpriz başlangıçlar, yaratıcılığın çok artacak Ekim ayında aynı şekilde. Tamam, burası çok güzel. Şimdi bunun dışında değnek beşlisiyle birlikte ayın 5'i ve 15'i civarı arkadaşlar. Bakın 5'i ve 15'i civarı. Bazı böyle ortaklık olabilecek konularda işte birlikte iş yaptığın kişiler, aynı ortamda bulunduğun kişilerle ufak tefek anlaşmazlıklar olabilir. 13'ü civarı ama ben bunu daha çok hani 13'ü civarı gibi aldım. Hani burada demiştim ya bir şeyler bitiyor. Anlaşamadığın kişiler diyelim ya da iş bağlantısı olsun, başka bir bağlantı olsun. Bazı böyle sıkıntılar olabilir. Bir şeyler bir anda bozulabilir. 10'u ve 15'i arası diyelim. Hani bakın herkese enerji farklı çalışacak. Ben yine destek amaçlı söylüyorum ki hani orada bir bu tarihlerde mesela gerilim olduğunda nasıl davranman gerektiğini bil diye tarih söylüyorum.
O yüzden diyorum her zaman 5 artı 5 eksi diye, tamam. Bazı ortaklıklar bozulabilir, bazı anlaşmazlıklar olabilir ama ne olursa olsun burada sen çok kazançlısın, büyük bir başarıya ulaşıyorsun. Hatta kendinle ilgili yatırımlar yapabilirsin. Yeni yerler keşfedebilirsin, yolculuklara çıkabilirsin, kendinle ilgili bir şeyler alabilirsin. Bazılarınız da araç alımı ile ilgili ya da araç satma ile ilgili, araç alım satım gibi konularınız da olacaktır. Ve ay genelinde yolculukların olacak sevgili Koç burcu. İşlerini halletmek için. Fakat bunlar uzun yolculuklar gibi gözükmüyor. Evet, bazılarınız olabilir ama çoğunlukla kısa yolculuklar gibi gözüküyor. Burada yeni bir girişim var, yeni bir macera gündemine gelecek. Yani işinle ilgili, kariyerinle ilgili, hayatının geneliyle ilgili ve çok başarılı olabileceğin, çok şanslı olabileceğin bir süreç olacak. Hatta bazılarınız arkadaşlar, hani şey denir ya, acemi şansı denir ya, bunu yakalayabilirsiniz. Bir girişimde, adım attığın bir işte gerçekten çok şanslı olacaksın. Hatta hızlı bir yükseliş sağlayabilirsin yapacağın işlerde. Ayın ilk yarısı maddiyatla ilgili inişli çıkışlı durumlar olabilir. Para gelse de harcamak zorunda kalabilirsin. Parayla ilgili ufak tefek sıkıntılar olabilir ama bunlar da toparlanacak. Burada bir diğer etki de şu: başkalarının ve pek çok kişinin, pek çok durumun, pek çok olayın. Bu arada buraya kadar gelmişken lütfen abone değilsen abone olmayı unutma sevgili Koç burcu. Ben niyetimi kimler için aldığımı her zaman söylüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, abone olmayı unutanlarınız da var. Aa, unutmuşum diye de yazıyorsunuz aynı şekilde. Şimdi burada başkalarının sorumluluklarını ve yüklerini almamaya dikkat et. Ayın ilk yarısı senin için birazcık yorucu olacak. Herkesin böyle her şeyin yükünü sırtlanabilirsin açıkçası. Bu sende ekstra bir sağlık sıkıntısı oluşturabilir ve çok yoğun tempoda, hani böyle saat gözetmeksizin yoğun tempoda çalışabilirsin. Hatta angarya işlerle bile sen uğraşmak zorunda kalabilirsin. Yanlış planlanmış iş düzeni senin üzerine kalabilir ve bu seni çok yorabilir. O yüzden planlı, disiplinli, duygu durumunu kontrol ederek ayın genelini geçirmek sağlıklı olacak. Şimdi burası bu şekilde. Aşk hayatıyla ilgili şöyle bir durum var. Aşk hayatıyla ilgili birinden çok etkilenebilirsin. Gerçekten seni çok etkileyebilecek bir bağlantıdan bahsediyor. Hani böyle için kıpır kıpır olabilir açıkçası. Ama burada ben bazı koçların arkadaşlar aşk hayatıyla ilgili birden fazla kişi aldım. Şimdi aşkla ilgili böyle senden, evet çok böyle koçta aşkla ilgili birkaç kişi var arkadaşlar. Özellikle yalnızlar için söylüyorum. Birkaç kişi var. Balık, akrep, yengeç burcu çıkmış, terazi çıkmış, başak burcu çıkmış, yay burcu çıkmış arkadaşlar. Aslan, yay, balık, akrep, yengeç ve terazi burcu var arkadaşlar. Fakat burada özellikle aşk hayatınla ilgili hani böyle verdiği sözleri yerine getirmeyen, seni çok zorlayan, bir dediği bir dediğini tutmayan biriyle birazcık mücadele edebilirsin açıkçası. Hani verilen sözleri de yerine getirmeyen biriyle bir mücadele verebilirsin ki burada aşkla ilgili senin çok seçeneğin var. Özellikle dediğim gibi yalnız olanlar için. Fakat burada hani ne olduğu belli olmayan, sözünün eri olmayan birini hayatından tamamıyla çıkartma kararı alabilirsin.
Geçmişte yine bıraktığın ya da bitirdiğin biri bu ay tekrar hayatına çıkabilir. Özellikle burada 13'ü ve civarını verdi arkadaşlar. 4-14 civarı, yine bu tarihler çok önemli olabilir. Burada senden af dileyecek biri var. Hatta birileri var. Bunlardan biri özellikle geçmişte senin bitirdiğin ya da bu ayın yarısına kadar bitirebileceğin bir, hani atıyorum geri geliyor, <laughs> atıyorum geri geliyor <laughs> dediğim bir durum var sevgili Koç burcu. Ama ne olursa olsun aşkla ilgili yine altını çiziyorum. Hani evli olanlar ve normal ilişkisi olanlar dinlemesin. Ama burada hani sıkıntılı bir ilişkin varsa, seni yoran bir ilişkin varsa zaten ayın ilk yarısı bunu bitireceğini söylüyor sevgili Koç burcu ve sonrasında yeni bir başlangıç. Fakat bazılarınız için aileden kaynaklı, çevreden kaynaklı, parasal konulardan kaynaklı ilişkinizle ilgili sıkıntılar olduysa, yanlış anlaşılmalar olduysa artık burada o sıkıntıları bitirip yepyeni bir hayat kurabilirsiniz kendinize. Tamam, böyle bir durum var. Yalnızlar için birden fazla seçenek var. Yeni alternatifler var, yeni başlangıçlar var <laughs> sevgili Koç burcu. Burada yeni kişiler hayatına gelecek diyor ayrıyetten. Daha önce hiç tanışmadığın birileri hayatına gelecek. Küs olduğun birileriyle barışabilirsin. Aşk bu ay birazcık renkli gibi geldi açıkçası. Ve burada özellikle ateş etkili olan kişi olma ihtimali çok yüksek ve su etkili olan kişi. Güneşi yükseleni ayı stelyumu olabilir. Hani Veda'ya göre de burçlar değişiyor biliyorsunuz arkadaşlar. Böyle ufak bir küskünlük olabilir aşk hayatı ile ilgili. Yani böyle birbirinize söylenmeyecek sözler söyleyebilirsiniz. Ani bir kavga, ani bir tartışma çıkabilir. Sonra herkes yaptığına pişman olabilir. Ama burada nasıl bir şey var biliyor musun? Bak, gerek aşk hayatın olsun, gerek kariyerin olsun. Sen eskisi kadar hiçbir şeye üzülmeyeceksin. Hani artık şey denir ya, ona bir kelime bulamadım da eskisi kadar bir şeyler seni üzmeyecek ama öf diyeceksin yani şimdi yine bununla mı uğraşacağım diyeceksin. Ne kadar güçlü olduğunu fark edeceksin bu ay. Aslında en güzel mesajlardan biri bu. Burası beni çok üzdü. Sanki böyle dünyanın bütün yükünü ben taşıyorum diyen koçlar var. Buna da birazcık dikkat et açıkçası. Destenin altında Azize çıkmış sevgili Koç burcu. Hislerin çok yüksek olacak ay genelinde. Hislerine kesinlikle çok güven. Bir adet Rumi alalım arkadaşlar. Koç burcu için gelecek olan mesaj nedir diyelim. Dinarların onlusu. Zaten dinarların onlusu ikinci kart olarak da gelmiş, tılsım onlusu. Dinarların onlusu diyor ki ateşin kalbinde saf altın mutludur diyor Koç burcu. Bence sen alman gereken mesajı aldın. Pir geldi arkadaşlar. Bir bilge her iki dünya içinde rahmettir diyor Koç burcu. Pek çoğunuza arkadaşlar çok enteresan bilgiler gelecektir. Tabii bu her zaman ne diyorum? Yani her burcun iyisi var, kötüsü var. Kişinin farkındalığına göre değişir. Her şey hayat tecrübesine göre değişir. Her şey, her şey, her şey bir bütündür arkadaşlar. Bunu her zaman söylüyorum. Yani her şey bir bütündür. Evet, orayı çok uzatmayalım.
Bakalım başka ne gelecek diyelim. İş bağlayıcı sevgili Koç burcu. Olumlu nitelikler. Bilgi paylaşımı yolunda birliğin sınırlarını genişletmek, sosyal farkındalık ve empati yaratmak. Bu sana verilecek. Peki bunun gölge tarafı nedir? Dikkat etmen gereken taraf nedir? Sadece kişisel kazanç için bilgi verir, korku ve yalan yayar. Buna dikkat etmen gerekiyor. Bunu yapanlara da dikkat etmen gerekiyor. Rabbena hep bana diyenlere de dikkat etmen gerekiyor sevgili Koç burcu. Buradan ne gelecek diyelim ve arkadaş. Olumlu nitelikler. Sadakat, sebat ve bencil olmamak. Bu çok önemli olacak bu ay senin için. Sadakat, sebat ve bencil olmamak. Sebat kartı zaten burada da geldi arkadaşlar. Buna dikkat et. Peki bunun gölge tarafı nedir? Güvene ihanet, kişisel kimliğini kaybetmek. Buna dikkat etmen gerekiyor ama ben hani kimler için niyetimi aldığımı söylüyorum her zaman söylediğim gibi. O yüzden gölge tarafı bizim çok umurumuzda değil ama yine de dikkat edelim. İnsanız, hepimiz hata yapabiliriz sevgili Koç burcu. Uyumun akışı, uyum, anlayış ve harmoni diyor arkadaşlar. Bakalım buradan ne gelecek diyelim. Bir tane de buradan alalım. Eksik kalmasın. Gergedan ruhu geldi. Her engeli aşın diyor. Zaten öyle de yapacaksın yani. Koç burcu senin önünde kim durabilir diyorum. Her şey güzel kalbine göre olsun. Kendine çok iyi bak. Zorunu kolaylaşsın. Hepimizin zoru kolaylaşsın. Görüşmek üzere. Hoşça kal.